Merhaba çocuklar, ben okul öncesi öğretmeni Gamze Yılmaz.
Çocuklar merhaba. Bugün sizinle bir şarkı öğreneceğiz.
Merhaba çocuklar. Bugün sizinle turta şarkısı söyleyeceğiz.
Çocuklar merhaba. Bugün sizinle birlikte öncelikle ellerimizi neden yıkamamız gerektiği hakkında, sonrasında ise nasıl yıkamamız gerektiği hakkında konuşacağız. Ben size kısa bir hikaye anlatacağım. Bu hikayeyi anlatırken kullanmak için şöyle bir materyal hazırladım. Bakın burada bir çeşme var. Çeşmeden su akıyor. Ve burada minik bir çocuk, temiz eller var bakın. Sonrasında mikropları, hikayemizdeki mikropları temsil edecek küçük şöyle minik mikropçuklar kestim, resimler. Bakın. Evet. Bunları koyalım. Şimdi ben hikayeme başlayayım. Hikayemizin kahramanı Zeynep adında küçük minik, sağlığına çok dikkat eden, yemeklerini güzel bir şekilde yıkayan ve ellerini yıkayan, temizliğine dikkat eden bir çocuk. Başlıyorum. Zeynep bir gün uyanmış sabah. Kahvaltısını bir güzel yapmış, ellerini tertemiz yıkamış, çantasını almış ve yola çıkmış. Okula gitmek için servise binmiş. Servise binerken bir yere tutunmuş. Orada da bir mikrop varmış. Zeynep'in eline bulaşmış. Sonra Zeynep yerine oturmuş ve okula doğru yol almışlar. Yolda giderken cama dokunmuş. Ama ondan önce oturan çocuk ellerini temiz bir şekilde yıkamadığı için cama önceden mikrop bulaşmış. Oradaki mikrop gelmiş, Zeynep'in eline bulaşmış. Bakın. Daha sonra servis okula gitmiş ve servisten inmiş Zeynep. Okula girmiş, ayakkabılarını çıkartmış ve onları dolaba koymuş. O sırada eline bir tane daha mikrop bulaşmış. Sonra sınıfına girmiş, arkadaşlarına, öğretmenine selam vermiş ve oyun oynamaya başlamış. Oyun oynarken tabii yerlere dokunmuş, oyuncaklara dokunmuş. Oradan da biraz mikrop gelmiş eline, bulaşmış. Sonra birden tuvalete gelmiş, öğretmeninden izin almış ve tuvalete gitmiş. Ellerini yıkamadan önce tuvaletten çıkarken kapı koluna falan dokunduğu için oradan da biraz mikroplar gelmiş, Zeynep'in eline bulaşmış. Sonra ne olmuş? Zeynep önce eline biraz sabun almış. Ellerini köpürtmeye başlamış. Tabii ellerimizi 20 saniye boyunca yıkamamız gerekiyor çocuklar. Bunu unutmayın, tamam mı? Siz ellerinizi yıkamaya başladığınız an birden 20'ye kadar sayın ve ellerinizi temiz bir şekilde yıkayın. Hadi şimdi birlikte sayalım. Yıkıyoruz. Bakalım mikroplar gidecek mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Zeynep de ellerini sabun ve suyla böyle temiz bir şekilde yıkamış. Birden 20'ye kadar saymış yıkarken ve elleri bakın tertemiz olmuş. Peki mikroplara ne olmuş? Mikroplara güle güle. Siz de ellerinizi böyle Zeynep gibi tertemiz yıkayın ve temiz ve sağlıklı olun, tamam mı? Görüşürüz.
You have my heart, you have.